Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz tavuklarım ve ben. Biraz da onlarla baş başa vakit geçirelim dedik. Gördüğünüz gibi bu benim tontişlerim. Gel. Gel. Gel kızım. Şu anda her telden, evet, yumurtasını bekliyor. Yumurta yapmaya çalışanlarımız maşallah hepsi verim halinde. Evet. Bu bize yumurta verecek. Bekliyor. Aynı zamanda güzel bir hava. Hepsi eğlenmenin tek safhasında. Kızlarım. Kızlarım benim. Gördüğünüz gibi hepsi bir gayret içerisinde uğraşıyorlar. Bunlar çakocuğum yok şu anda. Bunlar istirahatte. Kızlarım. Bu Pamuk Prensesim. Pamuk Prensesim. Gel. Gel bakayım Pamuk Prensesim. Gel. Prenses. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel bakayım prenses. Gel. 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 Gel kızım. Gel. Biraz da civcivlerimiz. Onları da sizlere göstermeye çalışacağım. Bunlar şu anda her aşamadan Ataks. Çeşitlerimiz. Gelin bakayım kızlar. Bunlar da civcivlerim. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Bunlar civcivlerim.
Bunlar da 2 ay sonra artık bülü bülü yumurta yapmaya başlayacaklar. Gelin bakayım kızlarım, ne oldu? Çok mu güneş var? Gelin, gelin gezelim. Gelin. Gelin bakayım. Gel. Gel, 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 gel. Gelin bakayım, gel, gel, gel. Gel, gel. Gel, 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 gel. Hepsi bir gayret içinde. Kimi yemenin peşinde, kimi içmenin. Aşırı bir sıcaklık var. Şu anda gördüğünüz gibi 2020'nin son günü. Tavuklar ağzını açıyor. Ortalama 20 derece sıcaklık var bu mevsimde. Tabii ki olmayacak olan bir sıcaklık. Civcivlerimiz yanıyorlar, suya koşuyorlar. Aşırı derecede bir sıcaklık. Bu mevsimde normal olmayan bir şey. Bunlar hep cins tavuklarım benim. Gördüğünüz gibi Google'ları. Bir deyimle biz bunlara Google'lu diyoruz. <clears throat> Aynı zamanda birazcık hava aldırayım onlara. Görüyorsunuz. Gelin bakayım kızlarım, gelin. Aynı çağırdım, hemen koşuyorlar. Gelin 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 gelin. Gelin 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 gelin. Gelin gelin kızım kızım. Aferin aferin aferin. Gelin gel. Gel. Gelin gelin gelin. Eğlensinler biraz. Bunlar da hasret erteliği. Sıcaklık normal değil tabi. Onun için birazcık bunalıyorlar. Aferin benim kızıma, aferin benim kızıma. Size 2020'nin son günlerinde mutluluk diliyorum. Hepiniz esen kalın. Abone olmayı unutmayın.